Hoş geldiniz. Bugün beş dakikada beş golde Rams Park'taki o çılgın gecenin filmini geri saracağız. Galatasaray iki sıfır öne geçiyor. Samsunspor iki ikiye getiriyor. Son sözü yine Osimhen söylüyor. Bir yanda kalite, bir yanda karakter. Hem Galatasaray'ı hem Samsunspor'u hem de hakem ve VAR'ı konuşacağız. Hadi başlayalım. beş dakikada beş gol başlıyor. Birinci sorumuz, Galatasaray ilk yarıda nasıl bu kadar rahat iki sıfıra gitti? Hemen cevaplayalım. Galatasaray'ın anahtarı merkez oyunuydu. Torreira ortada topu kazandı. Sane savunma arkasına koştu. Plase'yi yapıştırdı. Skoru bir sıfıra getirdi. Bu kez sana, Sane pası verdi. Osimhen kaçtı. Skor iki sıfır oldu. Yani iki golde de defansın kalbinden, merkezden geldiler. Topa da hükmettiler. Skoru da ilk yarıda sahada sadece Galatasaray vardı dersek yanlış söylememiş oluruz. Bu arada kadro dizilişleri de geldi. Galatasaray'ın ilk on biri Okan Buruk Hoca dört iki üç bir düzenini tercih etti. Thomas Reis Hoca dört bir dört bir dizilişini tercih etti. Evet, ilk gol sekizinci dakikada geldi. Burada Torreira Sané'ye veriyor. Sané Thomasson'un arkasından e, ve yanından kaleci Okan'ın da hemen direğinin dibinden topu ağlarla buluşturuyor ve skoru bir sıfır yapıyor. Burada e, sayısal anlamda iyiydik ama müdahalede geç kaldık. E, ardından hemen bakalım. Evet, iki. İkinci analizimiz yirmi dokuzuncu dakika. Sané elli metre alıyor, topu getiriyor bu sefer. İlk golün sahibi Sané. Arkaya, defans arkasına, merkez merkezimizin arka tarafına topu Osimhen'e yolluyor. Osimhen de kaleci Okan'la karşı karşıya vuruşunu yapıyor ve skoru iki sıfır yapıyor. İkinci soru. İkinci yarıda ne oldu da Samsunspor Galatasaray'ı ezmeye başladı? Cevap verelim. Reis Hoca orta sahaya dokundu. Öne bastırdı takımı. Takımın çehresi değişti. Ntcham Eyüp hamlesiyle Samsunspor öne çıktı. Pres yaptı. İlk, ikinci yarının ilk on dakikasına dört şut çekti. Galatasaray geriye çekildi. Topu kaptıkça Samsunspor geldi. Sağdan Emre Kılınç ortayı kesti. Musaba kafayı vurdu. Skoru iki bire getirdi. O dakikadan sonra oyunun patronu Samsunspor'du. Hemen o pozisyonu gösterelim. Evet, ilk yarıdaki istatistikler geldi. İlk yarıda gördüğünüz gibi Galatasaray her konuda üstündü. Biz sadece faul konusunda üstündük. Tekrar bakalım. İşte e, dakika elli altı sağ taraftan Emre alıyor, geliyor. Kazımcan'ı geçiyor. Ortayı harika yapıyor. Ön direğe koşusunu yapıyor Musaba ve Uğurcan'ın yanından topu ağlarla buluşturuyor. Skoru iki bir yaptı. Bu golle Samsunspor geri döndü bu maçta.
Üçüncü soru. iki sıfırdan iki ikiye gelen bu geri dönüşün kritik anları nelerdi? Hemen cevaplayalım onu da. Birinci kırılma Musaba'nın golü gördünüz şu anda görüntüde. İkincisi Tomasson'un bomboş iken dışarıya attığı bir pozisyon var ki onu atsa daha erken iki ikiyi yakalıyoruz. Olmadı. Üçüncüsü de seksen sekizinci dakikada gelen gol. Yine sağdan Emre geldi, içeri kat etti. Hemen gösterelim Emre'ninkini de. İçeri kat etti. Sol ayağıyla vurdu. Top Osimhen'e de çarptı ve havalanarak Uğurcan'ın da üstünden ağlarla buluştu. Skor iki iki oldu. iki sıfırdan geri gelmek büyük iş, büyük karakter, büyük oyuncuların işi. Samsunspor karakter dersi verdi dersek yanlış söylememiş oluruz. Gerçekten karakter dersi verdi çocuklar. Dördüncü soruya geldik. Dördüncü soru. Osimhen'in kalitesi bu maçta nerede ortaya çıktı? Hemen cevaplayalım. Osimhen ilk yarıda golünü attı ama asıl damgayı gördüğünüz bu pozisyonda doksan artı üçte vurdu. Ceza sahasında top havalandı. Sırtı dönükken döndü rövaşata ile vuruşunu yaptı. Top Okan'ın üstünden ağlarla buluştu. Bu vuruş, taktiği, planı her şeyi bir kenara atıyor. Bu maçı kurtaran Okan Buruk'un hamleleri değil, Osimhen'in dünya yıldızı kalitesi oldu. Kalite Okan Buruk'u bu gece resmen kurtardı dersek yanlış söylememiş oluruz ki devamında da hakem konusuna geleceğiz. Beşinci soru. Hakem ve VAR için ne diyoruz? Özellikle Kazımcan'ın eli ve Thomas Reis'in sözleri çok dikkat çekti maç sonrasında. Cevap maçın en tartışmalı anı. Son pozisyonda Kazımcan'ın eline çarpan top ceza sahasında top ele geliyor. Bakın Osiye vuruyor. Kazımcan'ın sağ eliyle vücudu arasında neredeyse top sıkıştı kaldı. Samsunspor penaltı bekliyor. VAR'dan tık yok. Thomas Reis boşuna isyan etmiyor. Skandal karar. VAR'daki hakemlere soruyorum. O an bir şey mi yiyordunuz diyor. Biz de soralım. Kahvenin yanına ne verelim abilerime? Simit mi? Kurabiye mi? Samsunspor iki sıfırdan iki ikiye gelmiş. Emek vermiş. Sonunda da adalet bekliyor. Ama ara ki bulasın. VAR'ın sessizliği bu maçın en büyük lekesi olarak deftere yazıldı. Maç sonunda istatistiklerin hepsini ikinci yarı e, koydukları oyunla Samsunspor takımı değiştirdi. E, topla oynama yüzde elli yediye kırk üç Galatasaray. Toplam şut on üçe on üç. Rams Park'ta on üç şut çekti Samsunspor. İsabetli şut altıya dört. üçü gol oldu. ikisi gol oldu Samsunspor'umuzun. Başarılı paslarda Galatasaray önde. Pas başarısında Sam, e, yine Galatasaray önde. Kornerlerde üçe bir öndeyiz. Ortalarda on beş on bir öndeyiz. Faulde ona yedi öndeyiz ve offside'de ikiye bir öndeyiz. Bu tabloyu yaratan, e, tekrar meydana getiren çocuklara Thomas Reis'e teşekkür ediyoruz. Ancak Mehmet Türkmen nasıl maç yönetti? Bana göre ilk yarıda birçok pozisyonda Galatasaray lehine kullandı bütün e, takdir haklarını. Ve özellikle e, Kazımcan'ın pozisyonunda e, büyük hata yaptı. Hiçbir şekilde hiçbir şekilde müdahil olmadı. Çok yakınındaydı. VAR'dan bekledi. Tabii e, en büyük skandal VAR'daki Onur Özütoprak. Sevgili Onur, sen evde uyu kardeşim. Bu kış gününde üşütme. Ne olur ne olmaz. Bak VAR'dayken neler yapıyorsun? Seni göremiyoruz. Çaya mı gittin? Çorbaya mı gittin? Kek mi yedin? Pasta mı yedin? Yani gerçekten e, ne yiyor ne içiyorsun anlayamadık. Yazık oldu Samsunspor'umuza ama biz de sana e, gerçekten geçer not vermiyoruz ve aksine senin e, uzaklaştırılmanı istiyoruz bu VAR'dan, e, yok olmanı istiyoruz bir anda. Var bir varsın bir yoksun zaten. Olsan ne olmasan ne. Skor kağıtta Galatasaray üç iki önde görünüyor ama ikinci yarının hikayesinde Samsunspor'un adı yazıyor. Bir tarafta Osimhen'in dünya yıldızı kalitesi, diğer tarafta iki sıfırdan dönen, vazgeçmeyen bir Samsunspor. VAR'ın sessizliğini de bir kenara not edelim. Tarihe bu not düşsün çünkü tarih bunu konuşacaktır. Bizden şimdilik bu kadar. beş dakikada beş golden sevgilerle bir sonraki maçta görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.